Bu dönem internet veya materyal sıkıntısı çektiniz mi? Derslere erişiminiz sağlandı mı?
Ben çok çektim kendim. Zaten özel okulda okuyorum. Hani benim için çok büyük pişmanlık özel okulda okumak. Ama hani zaten internetimiz kötü, altyapımız. Derslere girerken çok verimli olmasa bile hani kendi kendine ders veriyorlardı bizim okul öğretmenlerimiz. Onlar da istekli değillerdi. İnternet bağlantıları falan zayıftı. Hani benim sınavıma iki ay var. Bu kararın alması pek de mantıklı değildi. Hiç verim alamadım. Zaten girmemeye başladım. Derslere girmedim. Bir ay var sınava. Ama hiç rahat değilim yani.
Kesinlikle verimli değildi. Okul içerisinde gördüğümüz eğitimden yani kat kat daha böyle e, kötü bir eğitim görmüş olduk. Yani zaten ayrıyetten zorunluluğu da yok bu derslerin. Zorunluluğu olmadığı için de yani herhangi bir öğrencinin çok sallamadığı için daha az verimli geçirdik yani.
Bazen sisteme giriş olmadı. Ee, sisteme fazla kişi girdiği için o konuda çok sıkıntı çektik, evet. Ama yine de iyiydi.
Değişiklikler oluyor sürekli sınav tarihleriyle ilgili. Bununla ilgili e, ne düşünüyorsunuz?
Ben ilk başta uzatıldığı için çok sevinmiştim. Sonradan yani kararsızlık tekrar eski haline alındı. Ondan sonra kötü oldu. Salmıştım. Sonradan tekrar sıkı çalışmaya başladım.
Mart ayında buna çalışacağım diyor. Sınav kayıyor bir ay sonraya, iki ay sonraya. İnsanın dengesi bozuluyor. Yani İnsanların geleceğiyle oynadılar bizim. Turizm için bizim geleceğimiz çöpe attılar.
Mental olarak bir öğrenciyi zorlayan bir süreç, sürekli sınav tarihinin değişmesi ki ve bunun bir tek elden yapılıyor olması ayrıyetten daha zorluyor insanı. Çünkü yani herhangi bir şekilde bizim herhangi bir söz söyleme hakkımız yok. Bizim söyleme hakkımız olmadığı gibi başka e, siyasilerin de söz söyleme hakkı olmuyor. Yani biri bir şeyler söylüyor ve biz de ona göre yaşamaya çalışıyoruz.
Önce bize de sormak lazım. Çünkü sınava girecek olan biziz. Yani eğitim sistemi zaten kötü. Bence bize sormak lazım.
Kendi kafalarına göre iş yaptılar. Kendi çıkarları için uğraştılar. Onlar kendi bilir, sandığa az kaldı zaten. Bizim de yaşımız geldi. Kendi keyifleri bilir.
Ne iş yapıyorsun peki? Çek.
Soran oldu bayağı. Niye çalışıyorsun falan diye. Ama çalışıyorum yani mecbur
E, okumama nedenlerin kendi isteklerine bağlı mı yoksa çalışma durumunda kaldığın için mi?
Çalışmak durumunda kaldığım için. İşe giderken hep düşünürdüm. Der, işte giderken acaba bir şey olur mu? Müşteri geliyor yani sürekli ilgilenmek zorundasın. Hep düşünürdüm yani olur mu olmaz mı diye düşünürdüm.
Biz otobüs işi yapıyoruz. Ee, yani okumaya pek niyetim yok. Otobüs şoförlüğü düşünüyorum. Yani bu şeyden gideceğim. Amcamlar otobüs şoförü. Özellikle bu devirde para kazanmak artık çok zor. Eskiden küçük sermayelerle büyük işler yapılabiliyordu. Şimdi hiçbir şey yapılmıyor. Hiç ölmeyecek meslek grupları restoran, otobüs, bina. Arkadaşım babası müteahhit. Oradan da biliyorum. Ben bir de Rizeliyim. Bu işlere yatkınız, araba işleri falan. Araba da şu an battı. O yüzden ticaret yapmak istiyorum. Psikolojik olarak bizi düşünmediklerini düşünüyorum. Çocuk oyuncağı, bir de bu ülkenin şimdi gençleri, biz geleceğiyiz sonuçta. Bu kadar insan tweet atıyor. Kaç milyon? iki milyon, üç milyon ve kaç kere bu T T oluyor, gündem oluyor. Ondan sonra Survivor.
Tak diye Survivor T T oluyor. Yani biz önemli değiliz bu ülkede. Yani fikirlerimizi özgürce belirtemiyoruz. Ondan ben bu mevcut sistemin değişeceğini de düşünüyorum. Hele ki bu son olaydan sonra artık halk bir şeylerin farkına vardı. Cebindeki para para etmiyor.